Merhaba arkadaşlar, 18 Haziran iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Fram'la Kópavogur karşı karşıya geliyor İzlanda Besta değil Karla'da. Her iki takım formuna bakacak olursak Fram oynadı en son karşılaşmada Hafnarfjörður'la 3-3 berabere kalmış. Breidablik'e 4-1 mağlup olup Akranes'te 1-1 berabere kalmıştı. Hafnarfjörður'u kendi evinde 3-0 mağlup edip Stjarnan'la 1-1'lik skorla berabere kalmıştı. Kópavogur'un formuna baktığımızda Breidablik'e 2-0, Fylkir'e 3-1, Valur'a 2-1, Fylkir'e deplasmanda 3-1'lik skorlarla yenilip KR Reykjavik'i 2-1 mağlup etmişti. Fram'la Kópavogur arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 1-2 çifte şans. Riskli tahminim ikinci yarı 1-2 çifte şans. Atletico MG ile Palmeiras karşı karşıya geliyor Brezilya Serie A'da. Her iki takımın formuna bakacak olursak Atletico MG oynadı en son karşılaşmada Bragantino 2-1 yenmiş. Bahia 1-1 berabere kalıp Caracas'ı 4-0 mağlup etmişti. Sport Recife'ye 1-0, Peñarol'a ise 2-0'lık skorlarla mağlup olmuştu. Palmeiras'ın formuna baktığımızda Criciúma'yı 2-1 yenmiş. San Lorenzo ile Botafogo ile golsüz berabere kalmıştı. Inter Valle 2-1 mağlup edip Atletico Piera 2-0 mağlup olmuştu Palmeiras. Atletico MG ile Palmeiras arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı 1-0 çifte şans. Riskli tahminim ilk yarı 1.5 alt. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.